Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda üç aylık sözleşme gelmiş, ondan bahsede- bahsedeceğim. İlk başta dili bir Türkçe'ye alalım. Settings, language, Türkçe. Şimdi arkadaşlar vadeli işlemler bölümüne bastığımızda şurada üç aylık diye bir seçenek çıkıyor. Burada sadece Bitcoin üzerinden işlem yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Daha önce eklenmemiş diğer coinler. Ve sadece üç aylık seçeneği var. Ve şurada da kalan süre diyor. Tam tamına doksan günlük bir süre tanıyor. Şu sıfır dokuz sıfır beş yazan ay arkadaşlar. dokuzuncu ayın yirmi beşine kadar. E, al sat yapabiliyorsunuz. Hiç ellemezseniz, yani bir kere alım yapıp bırakırsanız dokuzuncu ayın yirmi beşinde, e, on saat kalaya kadar işlem yapabiliyorsunuz. Al sat yapabiliyorsunuz. Son on saat kala, e, al sat yapamıyorsunuz diye biliyorum. Otomatikman pozisyonunuzu kendiniz kapatmazsanız, e, dokuzuncu ayın yirmi beşinde otomatikman, e, anlık fiyattan pozisyonunuzu kapatacaktır. Burada, e, mesela vadeli işlemlerde fiyat dokuz bin doksan yedi iken, yani dokuz bin yüz iken diyelim spot piyasasında, bunda dokuz bin yüz elli sekiz. E, sebebi de arkadaşlar, e, hacim. Çünkü şöyle göstereyim, mesela şuradan girdiğimde hacim burada gördüğünüz gibi bir milyon üç yüz yedi bin. Vadeli işlemlere baktığımda bir milyar üç yüz altmış, üç yüz altmış bir bin, üç yüz altmış bir milyon küsür diye gidiyor. Hacim e, onda biri kadar yok yani. Çok düşük hacim. Onda biri mi yüzde biri mi ne oluyorsa artık. Ben burayı pek bir yararlı bulmadım ama bunu niye yapmışlar, ne işe yarıyor anlayamadım. Ama şu şekilde olabilir. Şu anki fiyatın üstünde olduğu için buradaki fiyatlar, yani buradaki kullanıcılar, traderlar, e, yukarı, e, Eylül'ün yirmi beşinde, Eylül oluyor herhalde. Eylül'ün yirmi beşinde yukarı yönlü gideceğini düşünüyorlar. Anlık fiyatın yukarıda tuttukları için. Mesela short girilebilir. <laughs> Mesela siz de tersini düşünürsünüz. dokuz bin mesela sekiz bine düşecek düşünürsünüz. O şekilde bir alım yaparsınız. Yani short girersiniz daha doğrusu. Sat yaparsınız. Yalnız burada bilinmesi gereken nokta, buraya dolar aktaramıyorsunuz. Sa-, yani Tether aktaramıyorsunuz. Sadece Bitcoin aktarılıyor. Yani Bitcoin üzerinden işlem yapılıyormuş. Ben pek beğenmedim bu kısmı ya. Bana gereksiz saçma geldi yani. Ama burada güzel yanı şu galiba. E, funding yok. Yani vadeli işlemlerde şurada fonlama oranı var ya. Bunda fonlama oranı yok. Ama çok tehlikeli bir yer. Bana garip geldi. Ben kullanacağımı sanmıyorum bu bölümü ya.
Onun için bu konuda bir tavsiye vermeyeceğim. Sadece ufak bir değinme yapayım dedim. İşlem masrafı mesela burada gösteriyor muymuş? Normalle aynı. Her şey aynı. Sadece funding yok. Ve short pozisyonda girebiliyorsunuz. Ama işte sadece Bitcoin çekebiliyorsunuz. Yani elinizde Bitcoin olması lazım. Ben elimde Bitcoin bulundurmuyorum. Belki e, şunun yerini alabilir. Margin bölümünün yerini alabilir belki. Diyeceğim de bilmiyorum ya. Orası size kalmış. Bu, bu video uzun olmasın arkadaşlar. Ee, açıklama kısmında komisyon indirimi linklerini paylaşıyorum. Ee, eğer vadeli işlemlere hiç giriş yapmadıysanız, ilk kez, ilk kez giriş yapacaksanız Turkey küçük harflerle Turkey referans kodunu kullanarak giriş yapabilirsiniz. Bu yüzde on ilk ay için geçerli sadece. yüzde on komisyon indirimi kazanmanızı sağlayacak. Vadeli işlemlerde komisyon indirimi çok önemli. Çünkü büyük rakamlarla işlemler yapıyoruz orada. Umarım faydalanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.